Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte tarafıma birçok defa sorulan dolandırıldım veya illegal bir durum var ne yapabilirim sorusuna yanıt vereceğim. Bu videoyu sizlere sunma sebebim bir gün içerisinde toplamda en az 6-7 kere bu soruların sorulması veya şikayet edilmesidir. Kişiler veya kurumlar sizleri dolandırdıysa, Atatürk'e hakaret edildiyse veya illegal bir durum gördüyseniz bunları bana veya başka bir şahsa bildirmeniz herhangi bir olumlu sonuç doğuramayacaktır. Şahsım adına şunları belirtmek isterim ki ücretli veya ücretsiz bunun gibi durumlarda sizlere yardımcı olamıyorum. Lakin bunun gibi durumlarda başvurabileceğiniz kurumlar mevcut. Diyelim ki birisi sizi dolandırdı. Yapmanız gereken işlem çok basit. E-posta portalınıza girip siber suçlarla mücadelenin e-posta adresine bir mail göndermeniz. Mail içerisindeki alanları örnek dolandırma vakasıyla dolduralım. Kime kısmına siber@egm.gov.tr adresini dolduralım. Konu kısmına dolandırıcılık yazalım. Son olarak dilekçe halinde olayı anlatıp gerekli ekran görüntülerini ekleyelim. Ardından gönder diyelim. Önemli bir hatırlatma yapmak isterim ki ne kadar anlaşılır bir biçimde olayı dilekçe halinde anlatırsanız ve gerekli olan olayla ilgili deliller elinizde varsa o kadar haklı gözükür, işlemlerinizi o kadar hızlı gerçekleştirirsiniz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.